Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden muhteşem görüntüler geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.